Merhaba arkadaşlar. Onur Miraç, arkadaşlara merhaba de.
Merhaba.
Nasıl bir oyun hazırladın bugün bize? Bakın burada dev ne var biliyor musunuz? Bir kule var. Onur Miraç.
Saçlarıma bakın.
Evet arkadaşlar, saçlarına bakın. Nasıl olmuş?
Tamam.
Evet, taradı. Onur Miraç şimdi bu sürtmeli arabalar var burada. İstediğini seçecek ve onunla bunu yıkmaya çalışacak. Hadi bakalım başlayalım. Önce arabaların gücünü göster. Sence bu kuleyi hangi arabalar devirebilir? Sonra çocuklar ikinci turumuz var.
Ee, bu araba devirebilir.
Orada ikili bir kule yapacağız. Bakalım Onur Miraç onun... O önce bir onu göstersene bize. O nasıl bir araba?
Dur, önce bu taraf. Bu
Burada göster anneciğim. Burada kuleye doğru gösterme. Aa, bakalım bize göstersene, o neye dönüştü o? Wow, robota dönüşen bir kamyon.
İsterseniz böyle kasası da kalkabiliyor.
Evet anneciğim, o zaman bence o bu kuleyi devirebilir ama onu mu seçmek istedin, başkasıyla mı devireceksin?
Bunu seçin.
Tamam, sence tek turda devirebilir misin o kuleyi? Ne dersin Onur Miraç?
Bir bakın.
Wow, ama hala bu tarafı kaldı. Onu da devirebilecek bir araba seçer misin? Bakın hepsini aynı anda deviremedi Onur Miraç. Bence kırmızı araban, Onur Miraç o kırmızı arabanın özelliklerini gösterir misin bize? Onu da bir göster. Wow, çocuklar gördünüz mü? Motorları fırlıyor.
Bakın.
Wow, yıkılmayan ama Onur Miraç hala bir tane kaldı. Bakar mısınız? Şurada bir tane kaldı ama ne kadar güçlü. Bir kere daha şunun ışığına bakar mısın?
Nerede kalk?
Sesine bas bakalım anneciğim. Nasıl sesler çıkartıyor bu?
Bakın şu, şu mavi yerlere basınca çıkartıyor. Bakın nasıl kapanıyor biliyor musunuz? Şurada şey var. Böyle çekiyorsunuz.
Evet, öyle de kapanıyor.
Kapanıyor.
Şimdi o zaman çocuklar bakın daha burada başka arabalarımız var. İkinci tur başlayacak ve burada bu sefer iki etaplı bir tur olacak değil mi Onur Miraç? İkili bir kule yapacağız. Hadi o zaman kuleyi dizelim tekrardan. Hadi dizmeye başlayalım. Aa, babası kuleyi devirirken Onur Miraç da böyle oyunlar yapıyor. Kule yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Size kuleyi yaparken çekmedik. Çekelim mi çocuklar? Bakın böyle kuleyi yapıyoruz. Böyle.
Arkadaşlar bakın.
Şimdi ikili arkaya bir tane daha kule yapacağız. Onur Miraç da burada kendine ne yaptı? Ne anneciğim, ne oldu sen böyle?
Kulaklarımı oynatıyorum. Bakın.
Evet, kocaman kulaklı bir şey oldu. Kulaklarını oynatıyor. Evet, çok güzel oldun.
El sallıyor.
Tontikim benim.
Şimdi el sallayayım mı size?
El sallarsan. Aa evet, kulağını da sallıyorsun. Bakalım bakın ilk kulemiz bitti.
<laughs>
İlk kuleyi bitirdik. İkinci kule devam ediyor.
Şimdi
Çocuklar bakın artık diğer kulelerimiz hazır.
bakın.
Onur Miraç da demir adam oldu ya. Eline gör bakın. Ama anneciğim kafanı vurma, tamam mı? Bakar mısınız? Kuleleri hadi gösterelim.
Bakın.
Bunun üstünde kırmızı var.
Bakın.
Burada da üçlü bir kule var.
Bak, bakın matkap.
Evet, matkap gibi oldu anneciğim, haklısın. Onur Miraç, sence anneciğim tek atışta tek bir tanesini göndererek bunları devirebileceğine inandığın bir tane araban var mı burada?
Hmm, bence tutucu.
Bakalım bu nasıl bir şey? Bu biraz güçlüdür.
Tutucu böyle.
Evet, bu tutucu da güçlü duruyor ama sence devirebilir mi?
Devirebilir, devirebilir.
Ama o zaman şöyle yapalım, dur. Anneciğim oradan yaparsan öyle olmaz ki, öyle devirmeyecek. İttirerek devireceğiz. Olsun, gel şimdi bunu geriden atalım. Şöyle onu ben tekrardan dizerim. Geriden göndermen lazım. Çok çok. Anneciğim bunda bir şey yok. Özür dilemeni gerektirecek bir şey yok ki. Zaten oyun oynuyoruz bebeğim. Tekrardan dizeriz. Sen üzülme kelebeğim. Evet, tekrardan dizdik ve geldik. Onur Miraç. Hadi bakalım anneciğim, hangisini tutucuyla mı devireceğini seçiyorsun? O zaman ne yapalım çocuklar biliyor musunuz? Onur Miraç bunu birazcık geriden böyle sürtmeli yapsın ki çok güçlü bir şekilde gitsin. Sizce devirebilir mi? İnanamıyorum Onur Miraç. Anneciğim gerçekten hepsini devirdin. Harikasın çocuklar, gördünüz mü?
Baba, hangi arabayla devirdim biliyor musun?
Bütün bardakları devirdin.
Tutucuyla.
O zaman ben tutucuyu tuttum arkadaşlar. Siz hangi arabayı tuttunuz? Son tur daha oynayacağız. Bakın bu kırmızı arabayla oynadı Onur Miraç. Robota dönüşen şuradaki kamyonla ve bu tutucuyla oynadı. Şimdi bir tur daha yapacağız. O turda bakın burada bir tane araba var. Ben bunu bu turda bunu tutmak istiyorum. Bakın. Bu da robota dönüşüyor. Bunu da güçlü olacağını düşünüyorum. Ya da şurada bir tane karavan var. O da olabilir. Bakalım son turda göreceğiz. En güçlü araba kim? Ve son turu Onur Miraç uzaktan kumandalı kepçesiyle katılmak istedi. Önce aralarından geç bakalım anneciğim. Bakın. <laughs> Böyle gidiyor. Sizce aralarından devirmeden geçebilir mi? En son devir. Önce bir geçmeye çalış. Aa, öyle koyunca olmaz. Kumandayla yönlendirmen lazım. Ay Onur Miraç devirdin ya. Babana versene bir tur, baban geçsin bence. Uzaktan kumandayı bir versene anneciğim babana. Vermek istemedin mi? Tamam. Bakın ne kadar yüksek kuleler yaptık böyle. Burada böyle buradan da gösterelim. Şimdi kepçeyle buradan göstereceğiz size.
Arkadaşlar bakın Spider.
Evet, Onur Miraç orayı da Spider-Man yaptı. Evet anneciğim.
Evet, devirmeden geç.
Wow, devirdi.
Ben de devireyim.
Kepçeyle çekmeye çalışır mısın onları? Kepçesi çalışmıyor mu? Bozuldu mu? Aa, onun birazcık kepçesi bakın çocuklar böyle alıyordu ama birazcık kepçesi bozuldu.
Dur ben çekeyim mi? Kepçesinden bana verin, ben çekeyim.
Hadi çek bakalım anneciğim. Ay Onur Miraç hepsini devirdin ya. Aa, bütün kepçeleri önüne kattın gidiyorsun. Bütün bardakları, kepçeleri diyorum. Ay geri geri deviriyorsun, devirdin. Hadi anneciğim. Neden yönünü onunla değiştiriyorsun ki? Öyle kumandayı etsene. Aa, Onur Miraç kaza yapacaksın. Diğer arabaları da çarpıyorsun. Büyük bir kaza oldu burada. Bak arkanda bir tane daha kule var. Üçlü kalmış. Onu da yık. Hadi bakalım.
Evet. <laughs> Onur Miraç hep eliyle çeviriyor. Yıktın. Hadi şimdi kepçeyle çekmeye çalış bakalım bardakları. Ama anneciğim sen hep istiyorsun ki o kumandayla yapsana onları. Yapamıyor musun? Kıyamam sana.
Bak.
Evet o öyle kaldırıyor ama bakın yapamıyor Onur Miraç.
Bakın devireyim mi?
Biraz da kepçenin gücü yok galiba. Şarjı mı az ki? Vav Onur Miraç devirdin, harikasın bence anneciğim.
Devirdim işte.
Aa, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Tekrardan burada kaza yaptı. Onur Miraç artık arkadaşlarına el sallayalım mı? Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Size bugün böyle bir video çektik. Siz en çok hangi arabanın gücünü beğendiniz? Favori arabanızı bize yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bakın tam kapatıyorduk ama Onur Miraç ne yaptı? Yap bakalım anneciğim. Böyle bakar mısınız? Kepçe ne kadar güçlü. Diğer bütün arabaları ittirebiliyor. Anneciğim zorlanıyor biraz ama ittiriyor. Acaba şunu alsak nasıl yapar? Şöyle olur mu ki, ne dersin? Şöyle yapsak. Şöyle dene bakalım. Aa, bana niye geliyorsun Onur Miraç? Nerelere götürdün ya? Getir bakalım onu buraya tekrardan. Aa, yaramaz, gel buraya. Nereye gittin? Aa, bakın kepçe kaçtı. Geliyor anneciğim. Getir buraya kepçeyi. Kepçe gel buraya. Gel. Seninle işimiz var kepçe. Aa, nerelere girdi Onur Miraç? Aa, sıkıştı kaldı burada. <gasps> Çocuklar çıkamıyor. Sizce çıkabilir mi? İşte çıktı. Anneciğim geliyor. Bu kadar.